Evet arkadaşlar, Nehir top oynuyor.
Hadi.
Hadi Galatasaray şarkısı biliyor musun? Galatasaray şarkısı biliyor musun?
Sıkıntı tuvalet. Sıkıntı tuvalet.
Galatasaray şarkısı biliyor musun? Neydi? Bir tane şarkısı vardı. Galatasaray'ın şarkısı vardı. Neydi? Aa bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Aa, gidip sıkacağım. Git ısırsın.
Şşt, gelin buraya. Gittiler ya. Gitti Nehir, gitti.
Oyun oynatıyor.
Nehir annesi ısırabilir, onlara zarar verdiğinizi düşünür. Nay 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 nay. Tarihi de Galatasaray. Duydun mu? Gitti köpek. Evet arkadaşlar. Geldik. Böyle. Burası çok güzel. Sizce burası neresi? Hadi tahmin edin. Burası neresi? Tahmin etsinler değil mi arkadaşlar? Ela da topuyla oynuyor. Sen burada dur, ben biraz Nehir'in yanına gideyim. Sevdin mi?
Yok ya, çubuk buldum da şöyle bir tane yavru gelir diye.
Çubuğu bırakacağım. Hayır, çubuğu bırakacağım.
Hayır.
Çubuğu bırakacağım.
Ama köpek de hani koşup getiriyordu hani.
Gel bakalım. Ya ısırırsa bizi?
Mesela
Aa, çok güzel. Çok gitme. Annesi kızabilir.
kızmaz kızmaz.
Şöyle çubukla daha kızar Nehir.
He?
Çubuğu tehdit olarak görür, ısırır.
He. O zaman
Ay çok güzel. Boncuk. Ay çok güzelsiniz siz.
annesi daha tatlı. Gidip seveyim mi? Annesi de gidiyor.
Annesi gidiyor, yavrular da gidecek. Ay çok güzelmiş. Arkadaşlar çok güzel.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Annesi sen de gel. Gel. Korkuyor herhalde annesi ya.
Oyun oynuyor.
Bak onun da memeleri çıkmış.
Annesinin yanına gitti. Bak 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 bak. Gördün mü?
Şu yavrusu gel. Onu sevmeye çalışayım.
Sev bakalım. Isırmaz bunlar.
O ne?
Bunlar ısırmaz Nehir.
Ay! Bunlar ısırmaz mı? Isırırsa
Vallahi annesinden korkuyorum ben sanki.
annesinden korkma. Gel. Bak geldiğimce nasıl gel. Gel.
Gidiyor.
Neden gidiyor ki? Annesini
Çünkü korkuyor. Annesi buraya gel diyor.
gel. O tarafa gidelim.
Annesi bizi şey derse.
Ha, ya
Ay bakıyor vallahi Nehir.
merhaba. Bak. Merhaba diyorum, bana koşmuyor, gördün mü? Merhaba.
Hadi, hadi gel gidelim. Rahatsız etmeyelim.
Merhaba.
Onun ağzında bir şey var.
Yo. Yok.
Sizce burası neresi arkadaşlar?
Ha?
Tahmin etsinler değil mi arkadaşlar?
Evet.
Burası neresi?
Tahmin edin burası nere?
Hadi bilin, yorumlara yazın bakalım. Hadi biz top oynamaya gidelim tekrar.
Aa bak şurada da park varmış.
Hadi gel bakalım. Hadi.
Annesinin.
Boncuk. Bu oyuncu zaten.
Bu oyuncu. Bu oyuncu.
Evet. Oyuncu değil.
Bu oyuncu. Annesi. Aa, annesinin üstünde bir şey var. Bir de nefes almakta zorlanıyor.
Ay çok güzel.
Beni ısırmaz inşallah.
Havlar sahnesi.
Bak.
Hadi gel. <laughs>
Ela gel sen de sev.
Ela çok tatlı ama annesi bakıyor. Annesi bizi şey olarak görür.
Bırak. Çok bak. Evet. Baskı.
Ben kaçarım ki havlarsa.
Hı?
Havlarsa kaçarım.
Ay çok tatlı bu ya.
Ben çok korkuyorum köpeklerden.
Aa bak o uyuyor. Bağır.
Evet uyuyor. Yorulmuş. Çantana bak.
Anne çok güzel kulakları var ya.
Git çantamızı al gelsene Ela.
Evcilleştirelim mi?
Telefonlarımız var içinde.
Anne alalım mı?
Hayır. Sen git telefonları al, çantamızı al gel, gideriz buradan.
Ela sen gitsene orada dur. Ay ne güzel. Nehir bir şey yapıyor mu?
Yok.
Annesi kızabiliyor sadece.
Hiçbir şey yapmıyor.
Annesinin de uyuyor.
Cansu hiçbir şey yapmıyor.
Ama çok baskı uygulama.
Evet.
Öbürü de uyuyor, öbürü.
Ay ne güzel anne.
Çok güzel. Bir duyuyor. Annesi de burada.
Oy. Sinirlendi.
Ama sen kötü şeyler yaparsan sinirlenir.
Sinirlendi. Öbürünü sev.
Çok güzel.
Sen de sev.
Aa, öbürünü sevme diyor.
Ben sevdim demin. Allah'ım çok güzel.
Annesi diyor ki öbürünü sevme. Bunu sev.
Diyor ki gidin de uyuyayım ya şurada.
Hı.
Allah'ım kapatamıyorum gözümü şimdi burada diye siz varsınız.
Annesi de hiçbir şey demiyor.
Evet.
Bak yatıyor.
Ha.
<laughs> Ben sevince nasıl yatıyor? Ben sevince nasıl yatıyor?
Ela telefonum oradaydı.
Aha.
Aldım, aldım, aldım çantada.
Almış. Ben dedim telefonu
Dur.
Ben girdim.
al zaten.
Cansu baskı uyguladı biraz.
Ben bunu mu sevsem acaba?
Na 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 destan yazar. Na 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 Galatasaray.
Şurada bir şey var. Onu çekmeye çalışma.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorumlara yazın. Burası neresi?
Evet.
Burası İstanbul ama
Çenesini sev.
Hı?
neresi?
Çenesini sev.
Tırnaklarını çıkarmış. Çenesini sever.
Hoşçakal Ela.
Zaten kızar. Ay bunu seveyim.
Hoşçakal Nehir. Nehir el salla.
Yemek.